İbrahim Bey merhaba.
Merhaba,
Ee, Sektör Özel programımıza hoş geldiniz öncelikle.
hoş buldum.
Sawsana Villalarındayız. İnanılmaz güzel bir manzara eşliğinde çok da güzel bir çevresi olan, farklı da konseptiyle bilinen de Sawsana Villaları. Biraz sonra burayla ilgili sohbetimiz devam edecek ama öncelikle ben izleyicilerime buranın tanıtımını sizden duymak istiyorum, sizden dinletmek istiyorum. Hem kendinizi hem de Sawsana Villalarını izleyicilerimizle tanıştıralım mı? Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Tabii. Ee, İmad İbrahim, e, bu şirketin satış müdürü.
Hı hı.
E, tabii ki bizim şirket yabancı bir şirket. E, sahibi Filistinli.
Evet.
E, onun ismi İmad Salama. E, e, biz burada inş- kendi inşaatımızı yapıyoruz. E, bu binalar bittikten sonra otel hizmeti veriyoruz.
Evet.
E, burada e, on altı tane villamız var. E, güzel bir manzara var, göl manzarası.
Hı hı.
E, tabii ki Sapanca Göl manzarası.
Hı hı.
E, burada e, konaklama hizmet veriyoruz. E,
Yapmış olduğunuz çalışmalar hep konaklama hizmeti olarak yapılan yapılar mı projeleriniz?
aynen, doğru.
Konaklama üzerine. Birazcık hizmetleri açalım mı? Neler var Sawsana Villaları'nın hizmetlerinde?
E, villanın içinde e, bütün istediğin ve e, bahsettiğin eşyaları bulabilirsin. E, kendi mutfakın e, var, e, odalarımız var. Her villanın içinde dört oda var, beş lavabo var, iki salon var.
Evet. Evet.
E, ve e, kendine ait bir, bir ev gibi e,
Evet. Yani bir evin ihtiyacı ne varsa evin içerisinde hepsini orada bulmaları mümkün, öyle değil mi İbrahim Bey?
aynen.
Peki her evin farklı özelliği mi var? Hepsi aynı tipteler mi?
E, her evin e, sadece iki tane fark var. E, bazı villalar havuzlu oluyor, e, diğerleri havuzsuz.
Hı hı.
Sadece bahçeli e, e, kullanabiliyorsun.
Evet. Kaç tane havuzlu, kaç tane havuzsuz var?
E, on iki tane havuzlu, e, dört tane havuzsuz.
Hı hı.
E, tabii ki e,
Farklı alanlarınız da var.
aynen e, ve bizim e, her villanın içinde e, kullandığınız mobilya rengi farklı oluyor. Tabii ki e, sıkıcı olmamaya için.
Hı hı. Evet. Her birinin farklı özellikle eşyaları var. Buraya gelenler kendilerine göre seçebiliyorlar, öyle değil mi?
Aynen.
Peki.
Hayır, böyle değil.
Hı hı.
Ee, tabii ki zaten e, biliyorsunuz bütün otelleri e, Booking'la ve Expedia ve başka tesislerle çalışıyorlar.
Hı hı.
E, tabii ki oradan rezervasyon yaparken e, e, aldığınız villanın aldığınız, aldığınız villanın seçenekleri görebiliyorsunuz.
Seçerek.
Havuzlu olduğunu olmadığını, e, kaç oda.
Evet.
Çünkü bazı villaların e, dört tane oda oluyor, diğerleri beş odalı oluyor.
Evet.
Yani e, on iki kişilik o kadar kapasitemiz var.
Evet.
on iki kişilik.
Aynen. Yani, hayır, her villa değil.
Her villa on iki kişilik mi?
E, bazıları e, minimum dokuz kişi, en fazla on üç kişiye o kadar alabiliyoruz.
Daha çok kimlere hizmet veriyorsunuz?
E, en çok bildiğiniz gibi e, Sabancı'ya zaten e, en fazla Araplara hizmet veriyorlar. Biz de Araplara hizmet veriyoruz ama tabii ki e, Türk e, müşterilerimiz oluyor. Onlara özel hizmet ve özel fiyat vermeye çalışıyoruz her zaman.
Evet. Yani aslında hizmette sınır yok. Herkese var bu evrende.
Aynen aynen.
Peki ne kadar önceden randevu almaları gerekiyor, rezervasyon yapmaları gerekiyor?
İşte sezon sezon hariç istediğiniz zaman istediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Çünkü Sabancı'nın içinde en fazla dört ay çalışabiliyoruz yaz zamanı.
Hı hı. Hı hı.
Ama yaz olduğu zaman tabii ki bir ay iki ay önce rezervasyon yapmanız gerekiyor.
Evet.
Yoksa yer bul- bulmaya çok zor olacak.
Evet. Peki denize uzaklığı falan ne kadardır? Ne, ne şekilde gidilebiliyor? Farklı hizmetler nelerdir buraya? Ulaşım nasıl oluyor? Rahat mı?
İşte e, buranın e, Sabancı Gölü var biliyorsunuz.
Hı hı.
E, tabii ki gölden üç dakika uzak.
Hı hı. Evet.
Mekanımız üç dakika şey.
Göl manzaralı, evet.
Aynen.
üç dakika göle gidebiliyorlar direkt buradan da arabalarıyla da.
Aynen iki kilometre sadece.
Peki aracı olmayanlara, yurt dışından gelenlere farklı hizmetleriniz var mı onları aldırma gibi?
Tabii ki onlara e, araba te- temin edebiliyoruz.
V I P hizmetler var.
Onlara iste
Gezdirebiliyor musunuz? Rehber hizmetiniz var mı?
tabii ki e, rehber arkadaşlar, e, çalıştırmış arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlara yönlendiriyoruz yani.
Peki burada yemek tabii ki şu da önemli. Konumlandırma da çok önemli. Konum olarak neredeyiz şu anda?
Şu an e, Gol Mahallesi'ndeyiz. Yüz evler, e, en, yani yüz evlerin tipisindeyiz.
Evet. Evet. Peki var mı farklı proje istekleriniz şu anda? Sadece burada mısınız? Farklı yerler var mı?
Aslında e, biz Türkiye'nin pazarı üç sene önce girdik. E, ancak bu burcu yapabildik ama tabii ki ileri için e, farklı burcularımız var.
Hı hı. Şu anda var. Hı hı.
E, şu an bir tek bir tane burcumuz var.
Hı hı.
İnşallah ileride için olacak, yakın zamanda olacak.
Sürprizleriniz var yani.
Aynen. E, zaten bu arada bizim ana firması da Arabistan'da büyük bir firmamız var.
Peki.
E, Rukn Sanabil.
Evet. Hı hı.
E, orada çok büyük burcular yaptık ama e, tabii ki e, taahhüt aleminde yani.
Evet. Türkiye'ye henüz daha tek bir projeyle geldiniz ama geliyorsunuz gümbür gümbür, farklı projeler de var.
Aynen.
Buradan sürprizlerimizi de iletelim aslında.
İnşallah.
Peki, sizler gibi birçok yer olduğunu görebiliyoruz çevremizde de, çevrenizde de aynı şekilde. Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Farkınız nedir?
Özellik bu. E, bir, bizim villaların kapasitesi çok büyük. E, iki, bizim verdiğimiz hizmet e, e, çok güzel bir hizmet ve müşterilere e, memnun edebilecek hale götürmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Üç, tabii ki bizim e, yaptığımız villalar e, city şeklinde olduğu için e, güvenli bir şekilde bizim müşterilere e, burada yerleye, yerleyebilir.
Evet. Evet.
E, oturabiliyorlar.
Yerli ve yabancı. Evet.
Pardon.
Burada tabii ki istedikleri her alana da kavuşabiliyorlar. Çalışanlar da çok önemli bu etapta. Elemanlarınız da çok önemli.
Tabii.
Eleman alımlarına neye dikkat ediyorsunuz?
E, güven aynen işte e, bizi elemanları aldığımız zaman e, onların e, yapabileceğini ve verebileceğini hizmetleri e, değerlendiriyoruz.
Güvenlik açısından çok önemli. Evet. Değerlendiriyorsunuz.
E, bir, iki, e, tabii ki emanet bizim için çok önemli. Üç, temizlik yani.
Evet, harikasınız. Peki var mı şu anda farklı proje ve yenilikler? Farklı yerlerde.
E, şu an e, farklı yerlerde şu anlık için yok ama tabii ki e, araştırmaya yapıyoruz.
Sadece Sapanca'da varsınız. Peki, çok teşekkür ediyorum ben. Son olarak da sizi destekleyen, burayı tercih eden müşterilerinize, izleyen izleyicilerimize ve sizden hizmet almak isteyen insanlara neler söylemek istersiniz?
Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, bölgenize katmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de. Umarım uzun yıllar boyunca isminizi duymak dileğiyle diyorum. Farklı program ve projelerde görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti efendim.
Sağ olun, size teşekkür ediyorum.